Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün erkek gömleğinde yaka çalışıyoruz. Yakanın kalıbını çıkardım. Telayı da aynı kalıptan kestim ve yapıştırdım. Şimdi kenarlarını kesiyorum. Makineyle etrafını diktim. Köşeye gelince köşede bir kesik atıyorum. Çünkü döndürdüğüm zaman kalınlık yapmasın diye. Yakamı ters çeviriyorum. Kenarlarını düzeltiyorum ve kenarlarını dikiş ortaya gelecek şekilde telliyorum. Düzelttim, kenarlarını telledim ve ütüledim. Şimdi ayak kısmını üstüne getiriyorum. Telalı kısmını telalı kısmına getiriyorum. Bu da arkada kalması gerekiyor. Ve üzerine ortalayarak da iğneleyip telleyeceğim. Sonra da makineye çekeceğim. Üst yakayı düzelttikten sonra telliyorum ve ütülüyorum. Şimdi ortalıyorum. Alt yakayı onu da ortalayıp aynı yerden iğneleyeceğim ve telalı kısım, telalı kısımda ikisi de aynı yerde olacak. Arkaya gelecek. Telalı kısım diktikten sonra arkaya gelmesi gerekiyor. Şimdi bunun üzerine göre iğneleyip telleyeceğim. Sonra da makineye çekeceğim.
Tellediğim kısmı alt yakayı üst yakaya dikiyorum. Diktikten sonra çeviriyorum, bakıyorum eğrilik var mı diye. Sonra fazlalıkları kesiyorum. İçeride kalınlık yapmasın diye. Çevireceğim, telleyeceğim ve ütüleyeceğim. Kenarlara küçük çıtlar atıyorum, rahat dönsün diye. Yakayı hazırladığım bedene iğneleyerek ortalıyorum. Gömleği de ortalıyorum ve iğneliyorum. Sonra tekrar makineye çekeceğim. Sonra üstünü kapatıp bir daha makineye çekiyorum ve yaka bitiyor. Makineye çektim. Şimdi ütüsünü yapıyorum. Kollarında manşetlerini çalıştım ve gömleğim bitti. Ütülüyorum. Gömleğimin iliklerini açtım, düğmelerini diktim. Gömleğim tamamen bitti. Çok da güzel oldu. Ütüsünü de yapıp kaldırıyorum. Güle güle giysin. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.